Atlantis'in sırrı, binlerce yıl boyunca filozoflardan, arkeologlardan ve maceracılardan ilgi çekmiş, kaybolmuş bir uygarlığın hikayesidir. Platon'un eserlerinde detaylı bir şekilde anlatılan, ada şeklinde bir metropol olarak tasvir edilir ve gelişmiş teknolojilere, zengin kültürel mirasa ve olağanüstü mimariye sahip bir toplum olarak betimlenir. Ancak Platon'un anlatıları dışında Atlantis'in varlığına dair somut bir kanıt bulunmamaktadır. Bu, Atlantis'in gerçek mi yoksa sadece bir alegori mi olduğu sorusunu akıllara getirir. Hakkındaki efsane, Platon'un Timaeus ve Critias diyaloglarında kökenini bulur. Platon, Atlantis'i ideal bir toplum olarak değil, ahlaki ve etik dersler veren bir hikaye olarak kullanmış olabilir. Ancak onun detaylı betimlemeleri, insanların yüzyıllar boyunca bu kayıp şehri aramasına ilham vermiştir. Arkeologlar ve tarihçiler, Atlantis'in yerini belirlemek için çeşitli teoriler öne sürmüşlerdir. Bunlar arasında Atlantik Okyanusu'ndaki bir ada, Antarktika, hatta Akdeniz'deki Santorini adası gibi yerler bulunmaktadır. Santorini teorisi, milattan önce bin altı yüz yıllarında yaşanan büyük bir volkanik patlama ve ardından gelen ile desteklenmektedir. Bu felaket, efsanesinde bahsedilen batışa benzer bir olaydır ve bazı araştırmacılar tarafından olası bir açıklama olarak kabul edilmektedir. Modern arkeoloji ve jeoloji, hikayesinin gerçek bir temeli olup olmadığını kanıtlamak için çeşitli yöntemler kullanmıştır. Ancak bugüne kadar kesin bir sonuca varılamamıştır. Hakkında yapılan araştırmalar genellikle spekülatif nitelikte olup, somut kanıtların eksikliği nedeniyle kesin bir sonuca ulaşmak zordur. Atlantis'in sırrı, insanlık tarihindeki en büyük gizemlerden biri olmaya devam etmektedir. Bu efsanevi şehrin hikayesi, bilim ve fantastik arasında bir köprü kurarak, insanların geçmişe olan merakını ve kaybolmuş uygarlıkları keşfetme arzusunu tetiklemektedir. Ve gerçek olup olmadığına bakılmaksızın, kültürel mirasımızda önemli bir yer tutmakta ve gelecek nesilleri de hayal gücünün sınırlarını zorlamaya teşvik etmektedir.